Sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun ya? Senin bana bunu yapmaya ne hakkın var? Benim kızımı alıyorsun, getiriyorsun, benden gizli kan tahlilleri yaptırıyorsun. Ne hakkın var buna Cihan? Bu kadar mı saygısızlaştın sen ya? Hiç mi saygın yok?
Haklısın.
Ha, inkar etmiyorsun yani.
Hayır. Ne desen haklısın.
Ben çok sıkıldım bu durumdan, tamam mı? Ha, neyse ne ya. Al aç bak. Al aç bak bakalım Zeynep senin kızın mıymış değil miymiş? Al. Yeter. Tükendim ben artık, yeter al. Bu kadar düşünecek ne var Cihan, alsana.
Ne var biliyor musun? Ben Zeynep'i aldım tuttum buraya getirdim kan tahlilini yaptırmaya. Senin ne düşündüğünü, ne hissettiğini hiç
Umursamadın.
doğru umursamadım. O yüzden ne desen haklısın. Çok özür dilerim. Ama için rahat olsun. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Asla. Çok özür dilerim tekrar.
Demet, iyi misin? Konuşmak ister misin biraz? Hayır, yani şeyden dolayı söyledim bunu. İnsan hani bazen yakınlarını anlatamaz ya. Hani düşündüklerini rahat rahat söyleyemezsin. Eleştirilmekten korkarsın. O yüzden.
Sen hiç hayatında birini kıskandın mı?
Tabii ki.
Kimi mesela ya da neyini kıskandın onun?
Onun benden daha başarılı olmasını galiba. Bir arkadaşım vardı fakülteden. Geçen sene prof oldu. En son kıskandığım şey o. Niye sordun bunu?
Ben hayatım boyunca neyi kıskandım biliyor musun? Yastığa başını koyar koymaz uykuya dalabilen insanları kıskandım.
Benim hayatım koskoca bir yalandan ibaret. Zeynep'le konuşamıyorum. Babasıyla konuşamıyorum. İşte bir tek kendimle konuşuyorum, anlıyor musun? Yatağa yattığım zaman bin tane şey geliyor aklıma. Bin tane ses, bin tane soru. Dönüp duruyorum işte öyle yatakta. O yüzden o insanları kıskandım.
Demet, Cihan niye geldi buraya? Testi almak için mi? Testi alıp yırtıp attı. Gördüm. Peki neden saklıyorsun? Ya niçin söylemiyorsun onun Zeynep'in babası olduğunu? Doğru bildim değil mi? Niçin söylemiyorsun o zaman?
Mecburum. Daha önce başka sebeplerim vardı. Sustum, söyleyemedim. Şimdi başka sebeplerim var.
Hangi sebepler?
Benim kızım çok mutsuz, biliyorum. Ve çok kızgın bana. Ama en azından Cihan'ın kızı hayatta. Sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun ya? Benim kızımı alıyorsun, getiriyorsun, benden gizli kan tahlilleri yaptırıyorsun. Ne hakkın var buna Cihan? Bu kadar mı saygısızlaştın sen ya? Hiç mi saygın yok?
Efendim Serdar.
Cihancığım merak ettim, sonuçları aldın mı?
Aldım aldım.
Efendim?
Gerek kalmadı Serdar, sağ ol.
Nasıl? Ne demek o şimdi?
Gerek kalmadı. Sana da zahmet verdim, kusura bakma ne olur.
Ya bırak şimdi ne zahmeti. İstersen ben senin için öğreneyim sonuçları.
Yok gerek yok Serdar. Ya Serdar daha sonra konuşalım mı? Benim biraz canım sıkkın.
Tamam abi. İstediğin zaman ara.
Sen dön istersen artık. Ben zaten şuradan bir taksiye bineceğim.
Ne zaman istersen. Gece, gündüz, istediğin saatte arayabilirsin beni. Tamam.
Çok sağ ol.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Jale yukarıda mısın? Jale iyi misin? Jale. İyi misin canım? Ha? Tamam, dur.
İyiyim ben.
Tamam, tamam.
Bir şeyim yok.
Tamam.
Yüzümü yıkayacağım.
Tamam, yıkayalım, gel. Tamam, tamam. Gel güzelim. Gel yıkayalım. Hadi. İyi mi? Tamam. Hadi uzanmak istiyor musun biraz? Ha?
Sen çok iyi bir insansın. Senin yerinde başka biri olsaydı asla, asla benimle durmazdı.
Olur mu öyle şey hiç ya? Ha?
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni. Bak. Geçecek, bunların hepsi geçecek. Bu ilaçlar bitecek, tedaviler bitecek. Tamam mı canım benim? Ha?
Geçecek değil mi?
Geçecek. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Ay, ay,
Tamam, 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 tamam. Gel. Tamam. Tamam, hadi gel. Gel, tamam. Gel canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.